Kampana fren sisteminin bir parçasıdır. Özellikle bundan önceki üretilen otomobillerde kullanılan ama günümüzdeki yeni jenerasyon otomobillerin önemli bir bölümünde kullanılmayan bir fren parçasıdır. Ne işe yarıyor? Özellikle frene basıldığında kampana sisteminde bir silindir şeklinde bir mekanizma, içerisinde balatalar var ve frene basıldığında balatalar dışa doğru açılarak kampanadaki hareketi yavaşlatarak tekerleğin durmasını sağlıyor. Bu sistemdeki özellikle yaşanılan en önemli problem kampananın içerisinde biriken su ya da toz gibi bir takım maddelerin fren performansını olumsuz yönde etkilemesi. Yine sorun olarak yaşadığımız sıkıntılardan biri de aşırı derecede ısınması, fren performansını önemli bir ölçüde azaltmasıydı. Günümüz teknolojisinde üretilen otomobillerin büyük bir bölümünde artık kampana fren sistemi kullanılmamaktadır. Bugün baktığımızda araçların önemli bir bölümünde önde de arkada da disk frenler kullanılmaktadır. Kampanadaki yaşanılan en önemli problemlerden bir tanesi özellikle frene basıldığında arkalardaki fren kuvvetinin önler kadar iyi olmaması, dolayısıyla aracın durması ile ilgili problemlerin ortaya çıkmasıydı. Bugün üretilen araçların önemli bir bölümünde arka tekerleklerde de disk fren uygulamasına geçilmesinin en önemli sebeplerinden biri fren performansının iyileştirilmesi, yani aracın daha etkili bir şekilde, daha güvenli bir şekilde durması, aynı zamanda kampanada yaşanılan özellikle ıslak su geçişlerinde aradaki suyun fren performansını önemli bir ölçüde azaltması disk frene geçildikten sonra tamamen ortadan kalkmıştır. Ama bu şu demek değildir. Kampana da olsa, disk de olsa suda ya da lastik yol üzerindeki herhangi bir yabancı cismin içinden geçtiğinde mutlaka fren performansında önemli bir ölçüde azalma olacaktır. Dolayısıyla sürücü arkadaşlarımızın böyle durumlara karşı da daha önceden tedbirli olmalarında fayda var.